Merhabalar. Koca ayının ikinci videosunda beraberiz. Bu bölümümüzde arkadaşlar iki bacağını yapmıştık. Birleştirmemizi yapacağız ve gövdesini öreceğiz. Gördüğünüz gibi bacaklarımız hazır. İki bacağını bir zincirle birleştireceğim. Ve ondan sonra artırmalarımız var. Sırasıyla yaparak gideceğiz. Bacağının birini ipimi kesmemiştim. Şu şekilde arkadaşlar büktüğümüzde tam böyle yanından ayırmamız lazım. Benim buraya bir iki tane daha örmem lazım. Tam ortasını buluyorum bakın. O şekilde büküyorum ve burası tam ortası. Bir zincirimi çektim. Aynı şekilde bunun da ortasını buluyorum. Yani ortadan bastırdığımda iki yanını buluyorum bakın. Tam ortaya battım ve sık iğnemi yaptım. Şimdi bir etrafını bir sıra dolanacağım. Bu zincir çektiğim yere kadar böyle bir dolanıp hepsine tek batarak öreceğim. Zincir çekip birleştirdiğim yere kadar geldim. Bir tane de ortaya çektiğim zincirin içine sık iğne yapıyorum. Oradan da diğer bacağa geçiyorum. Evet arkadaşlar, kapı çaldı, kapıya baktım da. Şimdi ortadaki bir zincire sık iğnemi yaptım ve diğer bacağa geçtim. Bunu da hepsine tek batarak bu arka kısmına kadar dolanarak öreceğim. Evet, birleştirdiğim yere kadar geldim. Bu taraftan da zincire bir tane sık iğne yapıyorum.
Şu an birinci sırayı burada tamamladık arkadaşlar. Ayracımı da takıyorum. 68 tane sık iğnemiz var toplam olarak. 68 sık iğnemiz arkadaşlar. 33 33 de buradandı. 66, bir buradan artırdık, bir de buradan. 67 ve 68 oldu. Şimdi ilk sırayı tamamladıktan sonra bir iki tane ördüm ve üçüncüye çift battım. Bakın arka kısımdan tamamladık sırayı. Ayağın ön tarafı burası. Sırayı tamamladıktan sonra iki tane ördüm, üçüncüye çift battım. Evet, bacağı birleştirdikten sonra ikinci sıramda 2 örüp bir tane arttırdıktan sonra 11 tane tek olarak örüyorum. 3 4 5 6 7 8 9 10 11. 12.ye çift batıyorum. Tekrar 11 tane öreceğim. Tekrar 11 tane ördüm ve yine 12.ye çift batıyorum. Artırmalarımıza başladık. Bu bacakta 5 tane de sık iğnem kaldı. 2 3 4 5. 5 taneyi de ördüm. Ortadaki artırma yaptığım ilmeğimi örüyorum. Tekrar buradan 5 tane örüyorum. 2 3 4 5 ve 6.ya çift battım. Diğer bacağa geçtim. 11 tane örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane ördüm. 12.ye çift battım. Bakın bir burada arttırdım. Tekrar bir de burada.
Burada da 2 örüp arttırmıştık. Bakın 1 2. Buraya artırma yapacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 örüp yine 12.ye artırmamı yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane ördüm. Yine 12.ye çift battım. Yani artırma yapıyorum bakın. 1 2, kalan 3 ilmeğimi de ördüm ve gövdede ikinci sıramızı tamamlamış olduk. Evet. Gövdede üçüncü sıraya başladığımızda bakın arkadaşlar, bu ortaya çift batıyorum. Tekrar örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 tane örüyorum. 12.ye çift batıyorum. Tekrar 11 tane örüp 12.ye çift batacağım. 12.ye tekrar çift batıyorum. Ve buradan tekrar örüyorum. Bu arka kısmında da ortaya çift batmıştım. Burada da orta kısmına çift batacağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11 tane örüyorum. 12.ye tekrar çift batıyorum. Burayı da arkadaşlar tekrar 11 örüp çift batacağız. 11 örüp çift batacağız ve sıramızı tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, gövdede 3. sırayı tamamladım. Pardon, bir sıra öyle ördük. Evet, iki kere de arttırma yaptık. Şimdi ilk sırada 68 sık iğnemiz vardı. İkinci sırada 72, 3 buradan 3 buradan artırma yaptık. Üçüncü sırada arkadaşlar tekrardan 3 buradan 3 buradan artırma yaptık. Yani 6 tane artırma yaptık. 72 idi. 84 sık iğnemiz var şu an. 84 sık iğnemizi bu sırada tekrardan artırma yapacağız. Sırama başladım. Dördüncü sıramıza başladık. 1, 2, 3 tane ördüm. Bir tane artırma yaptım. Yine arkadaşlar bakın öreceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 öreceğiz. Yine bir artırma yapacağız. Bir tane burada. Bir tane de burada yaptık. 1, 2, tekrar 11 örüp bir de burada artıracağız. 3. Yine ön kısmına geldiğimizde bir tane de burada artırma yapacağız. 1. Tekrar 11 örüp 2, tekrar 11 örüp 3. Yani toplamda yine bir önceki sırada yaptığımız gibi 6 sık iğne artıracağız. Dördüncü sıramızı da tamamladık. Yine 1, 2, 3 arttırma yaptık. Buradan da 1, 2, 3 arttırma da buradan yaptık. Yine toplamda 6 arttırma yaptık. 84 sık iğnemiz vardı. 90 tane sık iğnemiz var şu an. Bu 90 tane sık iğnemizi hepsine tek batarak 18 sıra daha öreceğiz arkadaşlar. 4 sırada böyle toplamda bacağı birleştirdikten sonra 22 sıra olacak. Biz şu an 4 sıra yaptık. 18 sıra daha 90 sık iğnemizi artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Evet arkadaşlar bakın 18 sıra ördüm. Birleştirdikten sonra gövdede 22. sırayı tamamladık.
23. sıramıza geçiyoruz. 23. sıramızda 1, 2, 3, 4, 12 tane öreceğim, bir tane keseceğim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane tek ördüm. Bakın bir tane kesiyorum. Toplamda 6 tane kesme yapacağız. Bu sırayı 12 örüp bir tane kesip tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. 84 tane sık iğnemiz kaldı. 23. sırayı da tamamladık. Şimdi 5 sıra artırma eksiltme yapmadan 84 sık iğnemizi öreceğiz arkadaşlar. 23 sıra yaptık. 5 sıra daha gövdede toplam 28 sıra olacak. 5 sıra daha hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde örelim. 5 sıra kestikten sonra düz ördüm. 5 sıramı burada tamamladım. Yine bu sırada 6 tane kesme yapacağız. 11 tane örüp bir tane keseceğiz. Şimdi ilk önce bir tane kesmek istiyorum ben. 11 tane de tek olarak öreceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane ördüm. Yine bir tane kesiyorum. Yani toplamda 6 tane keseceğiz. Yine 11 örüp bir keseceğiz. En sonda bir iki tane fazla gelebilir. O önemli değil. Şu an 11 örüp bir tane keserek bu sırayı tamamlayalım. 84 sık iğnemiz vardı. 78 tane sık iğnemiz kalacak. 6 ör bir kesle 29. sıramızı tamamladık. Şu an 78 tane sık iğnemiz kaldı.
5 sıra daha düz öreceğiz. Hiçbir şey yapmadan, eksiltmeden, artırmadan düz bir şekilde 5 sıra daha öreceğiz ve sonra yine kesmemiz var. 5 sıra düz örerek şuradan itibaren sıramı tamamladım. Şimdi yine 6 keseceğiz. Bakın ilk seferde bir tane kestim. 10 tane örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane tek ördüm. Bakın bir tane kesiyorum. İkisini birlikte alarak 10 örüp bir kesip bu sıramızı da 35. sıramızı da tamamlayacağız. Sıra sonunda arkadaşlar 72 tane ilmeğimiz kalacak. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Şimdi iki sıra düz öreceğiz. 2 sıra sonra yine 6 tane kesmemiz var. 72 ilmekteyiz. Başladığımız buradaki 68 ilmeğe düşeceğiz. 68 ilmekten sonra yine düz öreceğiz ve kapatacağız ondan sonra. Şu an 35. sırayı yaptık. 36 ve 37. sırayı hepsine tek batarak iki sıra örelim. Evet, iki sırada hepsine tek batarak ördüm. 37. sırayı tamamladık. 72 sık iğnemiz var. 6 tane kesip 68'e düşüreceğiz. Bakın bir tane kestim. 9 tane örüyorum. Bir kesiyorum. 3 4 5 6 7 8 9 tane ördüm. Bir tane kesiyorum.
Bakın ikisini birlikte tek katını alarak kestim. 9 ör bir kez. 38. sıramızı tamamlayalım ve 68 sık iğnemiz kalacak. 38. sıramı da 6 tane keserek tamamladım. Şimdi arkadaşlar tekrar 2 sıra düz örüp yine 6 tane kesme işlemi yapacağız. Artık omuzuna boynuna doğru yaklaştığımız için biraz daraltmamız lazım. Şimdi 2 sıra hepsine tek batarak örelim. Şu an 68 tane sık iğnemiz var ve 39. sırayı yapıyoruz. 39 ve 40. sırayı, yani 2 sırayı hepsine tek batarak örüp gelelim. Evet, 40. sıramı da tamamladım. Yine bir tane kesme ile başlıyorum. 6 tane kesme işlemi yapacağız yine. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane örüp bir tane keseceğiz. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Toplam 6 tane kesme işlemi yapacağız. 40-41. sıradayız ve yine 6 tane 8 ör 1 kes yapacağız. 41. sıramı da tamamladım. 8 tane örüp bir tane keserek 62 tane ilmeğimiz kaldı. Bu 62 ilmeğimizi 4 sıra boyunca düz bir şekilde örelim. Hepsine tek batıyorum. 62 ilmeğimiz 4 sıra boyunca tek batacağız. 41. sıradayız. 4 sıra daha 45 sıra olacak arkadaşlar. Yani ayakları saymıyorum. Gövdeden itibaren bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 41, 42. sıradayız.
Yani kestikten sonra 42. sıra, 43, 44, 45. sırada dahil düz bir şekilde örelim. 45. sırayı tamamladım. 4 sıra düz örerek 62 tane sık iğnemizle. Şimdi 7 ör bir kes yapacağız. Diğer sırada 6 ör bir kes. Elyafını da doldurdum. Siz de doldurmayı unutmayın. Tam kapatmadan önce de yine bu kısmına biraz daha elyaf doldurmamız lazım. İlk önce keserek başlıyorum yeni sırama. 46. sıradayım. Yani gövdede 46. sıra. 2 3 4 5 6 7 tane örüp bir tane kesiyorum. Bu sırayı 7 ör bir kes yapacağız arkadaşlar. Diğer sırada 6 ör bir kes, diğer sırada 5 ör bir kes, 3 ör, 2 ör, 1 ör derken kapatacağız artık arkadaşlar boyun kısmını. Ben de devam edip tekrardan döneceğim. Gördüğünüz gibi kapatana kadar kestim. 7 tek bir çiftle başladım. 6 tek bir kestim. 5 tek, 3 tek, 2 tek, 1 tek, bir kestim ve en sonunda hepsini kestim. Şimdi de bakın burayı da şu şekilde kapatıyorum. İçinden geçiriyorum. 2 tane zincir çektim. Ve ipimi de kestim. Bunu da şu şekilde iç kısma doğru alıyorum. Evet arkadaşlar, buraya da başını dikeceğiz zaten. Gördüğünüz gibi gövdemizi bitirdik.
Diğer videoda inşallah başını yapacağız. Burnunu yaparız yetiştirebilirsek. Sırasıyla bütün kolunu, işte kulağını yapacağız. Arkadaşlar yorumlara yazan oluyor. Devam edecek misiniz? Ben de başlamak istiyorum diye. Tabii ki devam edeceğim. Bitene kadar, en son ayrıntısına kadar göstereceğim. Yarım bırakmam elbette. Gönül rahatlığıyla başlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.